Karanlıkta bir hayalet gemi gibi karşımıza çıkması her seferinde beni hala etkiliyor. Müthiş geminin hüzünlü kalıntılarını burada 15 Nisan 1912 gecesi saat 2.30'daki uzun düşüşünden sonra
5 metre kaç desimetredir? Çok basit. 50. Merhaba kızlar. Ben King Kong'um. Korkun benden. Aa, yeter artık. Şimdi gidip başına geçireceğim o futbol topunu. Ben de gelim abla. Bizim de kafamız şişti.
Tam olarak 3821 metre.
Yürü hadi gidelim. Bence de gidelim ablacığım.
Yok, daha fazla dayanamayacağım.
Hayatım nereye gidiyorsun?
Çıkıp Cem'le konuşacağım. Kulaklarım bu gürültüye dayanamıyor artık.
Sakın konuşma. Bak sabaha kadar dayanıver. Ha, ne olur yarın çok önemli bir maçı var. Antrenman yapsın çocuk.
Ay Sadıkçığım, burası bir stat değil, ev.
Bizce de. Yani gürültüden dersimi çalışamıyorum. Ben de oyun oynayamıyorum.
Ben de dinlenemiyorum.
Tamam o zaman siz sakin olun. Gidip ben konuşayım kendisiyle, tamam mı? Daha yavaş çalış diyeyim.
Aa,
Aman gitme baba. Bunu biraz önce denedik. Sen de gidince penaltı atıyorsun, gürültü ikiye katlanıyor. Biz hallederiz baba.
evet kızlar, yürüyün bakalım. Sen burada bekle. Otur. Hadi. Ceren, kızım ne oldu Ceren?
Abla.
Cem! Ceren.
Bilerek yapmadım Betüş, yemin ederim.
Evde hiç top oynanılır mı abi?
Ceren'cim.
Ablamı bayılttın.
Ceren'cim hadi aç gözlerini kızım, ne olursun hadi.
Hele be ablama bir şey olsun. Bu topu yuttururum sana abi.
Ceren, Ceren lütfen kendine gel hadi.
Ceren'cim.
Allah Allah yani bu odaya da giren çık. Ha kızım ne oldu kızıma?
Tamam Sadık dur.
Ben yaptım baba.
Ne yaptın ona?
Ya odada şut çalışıyordum. Birden Ceren girdi. Top da onun yüzüne. Düştü bayıldı.
Kıpkırmızı oldu ablamın yüzü.
Aa, kendine geliyor. Ceren, kızım.
Söyle kardeşim, ne var?
Dur.
Eğer yüzüme bir şey olduysa, eğer yüzüme bir şey olduysa sen bittin abi, bittin.
Ay, asıl kıyamet şimdi kopacak. Ceren!
Bu ne demek şimdi?
Şu demek baba, kaçmam lazım. Sakla kurtar beni. Yarın Kerem gelecek. Ceren şimdi yüzünün böyle olduğunu görünce beni mahvedecek.
Oh, hay Allah ya.
Ceren'cim sakin ol kızım.
Ya çekilin.
Olur mu? Dur bak.
Mahvedeceğim o böceği.
Tamam. Ceren'cim bir dakika bak beni dinle.
Abi!
Ceren!
Eyvah geliyor.
Çabuk arkama saklan, ben seni koruyacağım.
Sağ ol baba.
Kızım dur.
Çekil baba.
Yapma evladım.
Ceren karışma.
Baba çekil, gününü göstereceğim ona.
Ceren. Ceren.
Koruma oğlunu.
Onu korumuyorum yavrum, o bilerek yapmadı ama.
Bir dakika canım. Gecenin bu saatte yapmayın çocuklar.
Ah.
Ceren.
Ah, ah kızım dur.
Seni öyle bir benzeteceğim ki yarın o büyük maça çıkamayacaksın.
Kızım. Yardım et. Tamam kızım.
Baba al şunu üstümden ya.
Tamam, çabuk gel.
Abi sana öyle bir tekme atarım ki maçı rüyanda görürsün.
Tamam kızım, tamam. Ah. Ah.
Ay Cem, Ceren, Ceren sen buraya gel.
Kolumu ısırdı ya.
Abi gel buraya. Nereye saklansan seni yakalarım.
Dur Ceren ya. Bir dinle, bilerek yapmadım vallahi ya.
Bilerek bilmeyerek yüzümün haline bak. Ben Kerem'in karşısına nasıl çıkarım?
Benimle Kerem için mi kavga ediyorsun? Başlatma Kerem'ine.
Kerem'e asla laf söyleme. Yoksa seni daha beter yaparım.
Cem, Ceren. Aa, yeter artık be. Öp, durun.
Aa, Ceren gerçekten yeter kızım.
Yetmez. Ona dersini vereceğim. Bence de.
Ver de görelim.
Ay, vallahi ben bıktım bu çocuklardan. Yürü Betüş.
Ay nereye gidiyorlar gecenin bu saatinde?
Yürü.
Abi de ablamın kavgası hiç bu kadar heyecanlı olmamıştı.
Ceren.
Abi neredesin? Çık ortaya.
Cem.
Cem!
Abi.
Allah Allah.
Çalıkların arkasında bir şey kıpırdadı.
Nerede?
Ceren.
Galiba şimdi aynı sözleri kendime söylemek. 4 hafta sonra ince ve
Aa, bismillah. Kim ki bu saatte?
Ha?
uzun bir yol var önümde.
Hı? Açsana ayol şu kapıyı. Bu saatte çalan kapıyı kocalar açar.
Üstelik yolun sonu için güçlü olmalıyım.
Tamam açarım.
Ay Avni diyorum, kapı diyorum.
Yürümeyi yeni sırtımda götürecek
Gecenin bir vaktinde diyorum.
Tamam.
Senin açacağın kapıya da, sana da, senin yapacağın işe de.
Tamam açarım, açarım, tamam açarım.
Ay oy oy kıyamam ben sana, çok korkmuş. Otur bakayım otur. Sen merak etme Cem. Ceren gelsin ben onunla konuşurum. O Suzan teyzesini üzmez. Affeder seni. Avni gelen Cem'miş. Avni! Avni ne oldu sana? Ah, Avni! Aman tanrım, kalp krizi mi yoksa? Bismillahirrahmanirrahim. Avni! Avni kalk! Avni! Avni kalk! Avni kalk!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.